Peygamber Efendimizin vefatı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 63 yıl yaşamıştı. Bir gün ecelinin yaklaştığını anlayınca halkı çağırınız diye buyurdu. Bilal dam üstüne çıkıp ey müminler, Peygamberimizin huzuruna toplanın diye nida etti. Halk her taraftan mescide geldi. Peygamberimiz minbere çıktı. Allah'a hamd ve sena etti. Sonra bir hutbe okudu. Bütün Müslümanlar gözyaşlarını tutamayarak ağladılar. Ey Allah'ın Resulü dediler. Bu nasıl hutbedir ki yüreğimizi yaktı. Tesiri bizde dehşetli bir yer etti. Peygamberimiz bu veda hutbemdir buyurdu. Müslümanlar gözyaşlarını tutamayarak ağlaştılar. Bu son hutbeyi ölümünden 5 gün önce okumuştu. Ondan sonra minberden aşağı indi. Rengi değişmişti. Gözleri yaşlı olduğu halde Hazreti Ayşe'nin evine geldi. Yatağa yattı. Hazreti Ayşe, "Ya Resulallah" dedi. "Anam babam sana feda olsun. Ne oldu sana böyle? Niye yatıyorsun?" Peygamberimiz Hazreti Ayşe'ye cevap vermedi. Allah ölüm meleğine emretti. Ey melekül mevt, benim Muhammed Mustafa'ma git. Ona selamımı ve onun Habibim olduğunu söyle. Git, fakat izin iste de öyle git. Canını da hemen alma. İzinle al. Bu emir üzerine ölüm meleği yeryüzüne indi. Yanında birçok melekler de vardı. Hep birlikte Hazreti Ayşe'nin evine geldiler. Ölüm meleği, ey Cebrail dedi. Allahu Teala Hazretleri bana Habibim Muhammed'in üstüne izinsiz girme ve ruhunu izinsiz alma diye emir buyurdu. Cebrail ölüm meleğinden bu sözü işitince ağlayıp her nefis ölümü tadacaktır dedi. Sonra peygamberimizin yanına girdi. Efendimiz Cebrail aleyhisselamı o halde görünce ey Cebrail dedi. Seni ağlar görüyorum, sebebi nedir? Ey Allah'ın Habibi dedi Cebrail, nasıl ağlamayayım? Ölüm meleği kapıda bekliyor, yanına gelmek için izin istiyor. Efendimiz de ağladı ve ölüm meleğinin içeri girmesine izin verdi. Ölüm meleği içeri girdi. Esselamu aleyke ya Muhammed dedi. Ve aleyke esselam diye selamını aldı Efendimiz. Ve ey kardeşim Azrail dedi. Ziyarete mi geldin yoksa canımı almaya mı? Azrail ya Muhammed dedi. Eğer dilersen ziyaret edeyim, dilersen ruhunu alayım. Peygamberimiz ağladı ve yüce Allah'ı tasdik ederim ki her nefis ölümü tadacaktır dedi. Azrail ya Muhammed ağlama dedi. Ben sana bir ananın oğluna olan şefkati gibi şefkatliyim. Allah bana yeryüzündeki bütün insanların canını birden al diye emretse, bu senin mübarek ruhunu kabzetmekten bana daha kolay gelir. Peygamber Efendimiz ey ölüm meleği kardeşim dedi. Hoş geldin. Lakin bana mühlet ver. Ashabıma bir kere bakayım. Kızım Fatıma'ya göz atayım. Ciğerparelerim Hasan ve Hüseyin'i göreyim. Melekül Mevt, ey Allah'ın Resulü dedi. Vallahi senin emrine boyun eğerim. Emrin başım üzerine.
Sonra Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin bir yere toplanıp ağladılar. Efendimiz onları ağlar görünce dayanamayıp ağladı. Hazreti Fatıma, ey babam sen niçin ağlıyorsun? Efendimiz, nasıl ağlamayayım dedi. Şurada duran ölüm meleği Azrail'dir. Babanın ruhunu almaya geldi. Ey babam dedi Hazreti Fatıma, Allah'tan dileğim beni de yakında sana ulaştırmasıdır. Ey Fatıma dedi Efendimiz, elbette bana yakında geleceksin. Sonra Peygamberimiz ev halkı ve ashabıyla vedalaştı. Bu sırada namaz vakti gelmişti. Bilal kapıya geldi. Esselamu aleyke ey Allah'ın Resulü dedi. Mescide teşrif etmeyecek misiniz? Peygamberimiz ey Bilal dedi. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Senin peygamberin kendisiyle uğraşmaktadır. Git Ebu Bekir'e söyle. Halka imam olsun, namaz kıldırsın. Müslümanlar bu sözü işitince çok üzüldüler. Ağlayıp gözyaşı döktüler. Hazreti Ebu Bekir Müslümanlara imam olup namaz kıldırdı. Allah ölüm meleğine emredip git benim Habibime selam söyle ve onu hoş tut. O benim bütün yarattıklarımın en hayırlısıdır dedi. Ölüm meleği çok güzel yüzlü, güzel kokulu bir adam kılığında yine peygamberimizin evine geldi. Esselamu aleyke ey Allah'ın Resulü dedi. İzin ver de içeri gireyim. Hazreti Fatıma kapıya çıktı. Allah sana rahmet etsin ey Arap kardeş dedi. Babam kendi canı, kendi nefsiyle uğraşıyor. Efendimiz ya Fatıma dedi, kiminle konuşuyorsun? Hazreti Fatıma bir Arap geldi, eve girmek için izin istiyor diye cevap verdi. O Arap değildir. Evleri yıkıcı, sevdiklerini birbirinden ayırıcı olan ölüm meleği Azrail'dir dedi. Beni dünyadan ahirete alıp gitmek için geldi. Ey Fatıma, kapıyı aç, girsin. Hazreti Fatıma kapıyı açtı. Ölüm meleği Azrail içeri girdi. Esselamu aleyke ya Resulallah dedi. Efendimiz ve aleykesselam ey Azrail dedi. Ziyarete mi yoksa canımı almaya mı geldin? Azrail, ey Allah'ın Resulü dedi. Canını almaya geldim. Allah kolaylıkla ruhunu almamı emir buyurdu. Peygamberimiz kardeşim Cebrail nerede diye sordu. Azrail gökyüzünde kaldı dedi. Bütün melekler senin için ona taziyede bulunuyorlar. Peygamberimizin gönlü kederlendi. Gözlerinden iki damla yaş aktı. Azrail, ey Allah'ın Resulü, dilersen canını alayım, dilersen istediğin kadar yaşa. Bunda seni Cenab-ı Hak serbest kıldı dedi. Peygamberimiz, peki yaşadıktan sonra gelecek emir nedir dedi. Azrail, yine ölümdür dedi. Peygamberimiz, bana mühlet ver de gönlümde olanı kardeşim Cebrail'e bir sorayım. Azrail, emrin başım üzere dedi. Bir kenara çekildi. Hemen Cebrail gelip selam verdikten sonra, ey Allah'ın Resulü, mübarek canınla ne haldesin? Peygamberimiz, ey kardeşim Cebrail dedi. Burada duran Azrail'dir. Ruhumu almaya geldi. Benden niçin ayrılıyorsun? Cebrail özür diledi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Seni bu halde görmeye gücüm yok ki.
Benim Rabbim benim için ne verdi? Onu bildir bana dedi Peygamberimiz. Cebrail, ey Muhammed dedi, senin için gökleri açtılar, cenneti donattılar, İri gözlü hurileri süslediler. İlk şefaat edecek, cennete ilk girecek sensin. Livail hamdi, hamd sancağını elinde ilk tutan sen olacaksın. Atan Adem aleyhisselam senin elinin altında olacak. Peygamberimiz, sorduğum o değildir dedi. Fakir ümmetlerimin hesap günü hali nasıl olur? Onu soruyorum. Cebrail, onlar için hiçbir kaygın olmasın dedi. Senin ümmetin cennete girmeyince öteki ümmetlere cennet haramdır. Bilmiyor musun ki Yüce Allah, ya Muhammed bütün yaratılmışları senin hürmetine yarattım buyurdu. Sonra Cebrail, ya Muhammed dedi, seni nereye gömelim? Cennete alaya mı, Sidretül Münteha'ya mı? Peygamberimiz, ümmetimi dedi, nereye gömüyorsanız beni de oraya gömün. Ümmetimin yanında gömülmek istiyorum. Cebrail, yeryüzüne gömülüyor dedi. Peygamberimiz, o halde beni de yeryüzüne gömün diye cevap verdi. Cebrail, ey Allah'ın Resulü, seni kim yıkasın? Amcam oğlu Ali diye cevap verdi Peygamber Efendimiz. Abbas oğlu Fadıl da su döksün. Kefene sarıp kabre koyunca biraz beklesinler. Benim namazımı önce Rabbim kılar. Yani bana Yüce Allah rahmet eder. Sonra melekler kılar. Sonra ehli beytim kılsın. Ondan sonra da Müslümanlar kılsınlar. Bu sözleri işiten Hazreti Fatıma, babacığım, babacığım diye bağırdı. Bu ayrılığın buluşması ne zaman? Ben seni kıyamet gününde nerede bulacağım? Peygamberimiz, ey Fatıma, yarın beni hesap, mizan yerinde bulursun. Ümmetimin amellerini görmek için orada bulunacağım dedi. Eğer babacığım dedi Hazreti Fatıma, seni orada bulamazsam ne yapayım? Havz yanında bulursun dedi Peygamberimiz. Orada susuz ümmetime su veririm. Eğer orada da bulamazsam ne yapayım babacığım diye sordu Hazreti Fatıma. Beni Sırat Köprüsü yanında bulursun. Ben çok zaman orada bulunur, Ya Rabbi ümmetime selamet ver, onlara inayet eyle ve ateşten sakla diye yalvarırım dedi. Bundan sonra ölüm meleği Azrail peygamberimize cennetin kokusunu koklattı ve mealen, ey imanı tam olan nefs, Rabbine dön, sen ondan razı ve o senden razı olarak ayetini okudu. Daha sonra peygamberimizin nefesi kesildi ve tertemiz ruhu arş-ı alaya uçup gitti. Sonradan Hazreti Ali, peygamberimize baktım. Dudaklarının deprenip titrediğini gördüm. Kulak kabarttım. Dikkat ettim. Son nefesinde ümmetim, ümmetim diyordu dedi.